Merhaba arkadaşlar, Hatice Aktaş ve Spiritüel Akademi'desiniz. Efendim biliyorsunuz YouTube'da ve aynı zamanda TikTok'ta küçük videolar çekmiştim. on dakikalık müthiş şekilde açılım yaşamış canlarımız. Ondan dolayı da devam etmeyi düşünüyorum. Fırsat buldukça küçük videolar atmaya niyet ettim. Efendim bu sefer ne işleyeceğiz? Özellikle ilişkiler konusunda ben hayatıma birilerini almayı çok istiyorum fakat alamıyorum. Ya da aradığım gibi bir insan gelmiyor, beklediğim gibi bir insan gelmiyor diyen canlarımız için müthiş bir gene şifa yöntemi anlatıyorum. Şimdi geçenlerde bir videomda dedim ki zihnin evet diyor, dilin evet diyor fakat bilinçaltın hayır diyor dedim. Şimdi evliliklerde ve ilişkilerde özellikle takıntı haline getirdiğimiz ya da saplantı haline getirdiğimiz, çok uzun yıllar görüşmediğimiz halde ya da boşandığınız halde diyelim ki fakat yeni bir ilişkiye bir türlü açılım yapamıyorsanız arkadaşlar, bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi ruhsal evlilik dediğimiz. Yani ruhsal alanda başka bedenlerde bu evlilik gerçekleşmiş olabilir ya da bilinçaltı evliliği de yapmış olabilirsiniz. O yüzden de bir başkasıyla bu bağı, ruhsal bağı koparmadan bilinçaltınızda bu olan, yani başkasıyla evliymiş gibi hissetme e, duygusunu kendinizden boşaltımını gerçekleştirmeden e, yeni bir insan hayatınıza alamazsınız. Bu kör döngü şeklinde devam eder. Yani on yıl işte ayrıldım, boşandım fakat hayatıma birini alamadım ya da şöyle oldu, böyle oldu gibi bir sürü etkilerle karşımıza çıkar bu durum. Ya da gelen kişiler çok uzun süre hayatınızda duramaz, çok kısa sürede gider. Çünkü bilinçaltınızın verdiği sinyal ben evliyim sinyalidir. Yani ben birine aidim, ben evliyim. Oysa dünyasal halinizde o kişi yanınızda yoktur, ayrılmışsınızdır. Fakat bilinçaltınız bu şekilde sinyal yaydığı için hayatınızda birileri durmayabilir. Peki bunları nasıl tespit ediyoruz? Tabii ki özel seanslarda derinliklerine inerek canlarımızın netleştiriyoruz. Ee, peki böyle bir durum varsa ne yapmak lazım? Bilir bir kişiden yardım almak lazım. Yani şöyle sebep ve sonuç ilişkisi. Evet, ortada bir şey var. Bunu çözme meyline girdiğimiz zaman da sonuca doğru ilerleriz. E, tek başına yapabileceğiniz bir çalışma olsaydı buradan söylerdim. Derdim tek başına yapabileceğiniz bir çalışma ama yok. Çok iyi bir gözlemci, çok iyi bir terapist tarafından bilinçaltını çok iyi tanıyan, hatta bir spiritüel danışmandan bu konuyla alakalı yardım alabilirsiniz. Ya da ben tekamül yolcusuyum derseniz ki yüzde doksan beni tekamül yolcuları daha çok dinliyor ve okuyor.
Meditatif halde e, Rab boyutundan, yani yüksek bilincinizden, özbenliğinizden bu konuyla alakalı bir şifa talebinde bulunabilirsiniz. Gene de en azından iyileştirme yöntemlerini az buçuk da olsa vermeye çalıştım. Efendim kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşeceğiz.